Malum sizin de bildiğiniz gibi Yüksekova'nın beş ayrı mahallesinde şu anda gaz çalışmalarımız var. Ee, biz de aynı zamanda TOKİ'lerde e, hem kolon hatları hem de gazlama çalışmalarımız var. Bizim de şu an e, gazlamaya doğru ilerliyoruz. E, Akmercan kutuları bıraktıktan sonra biz de binalara yavaş yavaş sırasıyla gazlamayı yapacağız. E, şu an e, elimizdeki mevcut işlerin yüzde doksanını bitirmiş durumdayız. E, fakat kutularımız mevcut olmadığı için gazı beklemekteyiz. Gaz verildikten sonra, hatlarımız gazlandıktan sonra biz de projelendirme işlemlerimizi yapıp e, binalarımıza gazı vermeyi düşünüyoruz. beş ayrı mahallede şu anda gazlama çalışmaları devam ediyor. E, bizim de bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Bütün bu beş mahallede bizim aynı zamanda müstakil ve binalar olmak üzere ayrı projelerimiz bulunmaktadır.